Merhaba arkadaşlar. Öncelikle her zaman olduğu gibi kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün nereye mi gidiyoruz? Son günlerde trend haline gelen koronavirüs alışverişine gidiyoruz. Aslında bu trend değil. Bunun sebebini ben neden insanların bu kadar böyle deli gibi Almanya'da alışveriş yaptığını videonun sonunda açıklayacağım. Herkes şeyden bahsediyor. Un ve bazı temel tüketim maddelerinin tükendiğinden bahsediyor. Bu doğru. Gerçekten de biz de şahit olduk. Raflarda özellikle un, işte dezenfektan falan bulunmuyor. Bakalım bugün biz bulabilecek miyiz? Ben de çok merak ediyorum. Neyse, lafı daha fazla uzatmayayım. Markette görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi Almanya ile özdeşleşmiş olan her market alışverişi öncesi Pfand atıyoruz. Bilenler biliyordur belki ama bilmeyenler için kısaca anlatayım. Burada bütün içecekler depozitolu arkadaşlar. Buna da Pfand diyorlar. O yüzden bunları öncelikle atıyoruz. Sonrasında bize bir fiş veriyor. Bu fişi de kasada para olarak kullanabiliyorsunuz. Ya da alışverişinizden düşüyorlar. Ama nakit olarak da alma fırsatınız var.
Bitti.
Bu hafta 3.50'lik Pfand biriktirmişiz.
Ay, ellemek de istemiyorum ama neyse.
Evet. Pfandları verdiğimizde şu tarz bir fiş elde etmiş oluyoruz. Burada çilek mevsimi başladı arkadaşlar. O yüzden akşamları bol bol çilek yiyoruz. Bu yüzden de bir çilek alalım diyoruz. Türkiye'ye nazaran etler çok ucuz. Şu görmüş olduğunuz tavuk etinin fiyatı. Burada chicken wings'ler var. XXL boyunda, yani 1 kilo her paketi. Görmüş olduğunuz gibi kampanya fiyatı 2.99. Burada da yine kampanyada 1 kiloluk kaşar peynirler var arkadaşlar. Bundan da bir tane alacağız. Zaten kaşarı çok tüketiyoruz. Bunun da fiyatı görmüş olduğunuz üzere.
Sen tüketiyorsun.
Aynen, ben daha çok tüketiyorum. 4.49. Almanya'da Türk ürünlerinden sonra Yunan ürünleri de gerçekten çok satan ürünlerden. Burası da Yunan ürünlerinin bulunduğu bir stand.
Arkadaşlar burada da indirimli çikolataların yer aldığı bir reyon var. Bu arada yer yer unutursam eğer kırmızı görmüş olduğunuz, daha doğrusu turuncu etiketlerin hepsi kampanyalı ürünler. Hani bazen gösterirsem ya da görürseniz videoda neden bir kısmı beyaz bir kısmı kırmızı demeyin, bilmiş olun.
Sen de öne gel.
<laughs>
Olabilir.
Geçen hafta raflarda makarna bulmak çok güçtü arkadaşlar ama bu hafta tekrar doldurmuşlar. Evet, burada da çeşitli konserve ürünlerin bulunduğu bir stand var arkadaşlar. Zeytinlerin falan fiyatına merak eden arkadaşlar olursa bu şekilde. Da tuvalet kağıdı bulması da komik ama gerçekten çok zordu. Bu hafta aynen fullemişler tekrar. Un bulması da meseleydi burada arkadaşlar ama tekrar doldurmuşlar onları da.
Kasse 5 bitte.
Almanya'da çerez ve cips çok fazla tüketiliyor. Bunlar için de bayağı büyük bir stand ayırıyorlar. Ki Almanya'nın olmazsa olmazlarından bir tanesi de kahve. İnanılmaz fazla tüketiliyor.
Almancılar bir numara ne?
Aynen, dünyada kahve tüketimi sıralamasında Almanya birinci sırada.
Ne yapıyorsunuz beyefendi?
Ne yapıyor beyefendi? Su alıyor. Aslında buradaki sular da mineralli arkadaşlar. Biz normalde normal içtiğimiz suyu evde kendimiz Brita'dan süzüyoruz. Ama soda ihtiyacımızı da bu şekilde mineralli sularla karşılamış oluyoruz.
Muri! Çiçekleri.
Acil durum alışverişimiz tamam.
Biz neredeyiz şu an? Hangi markette? Hiç tanıtmadık.
Mein Lidl'dayız.
<laughs>
Tanıştırayım. Sponsor mu oldu da bana tanıştıracak? <laughs> Tekrar selam arkadaşlar. Biz koronavirüsü için acil durum alışverişimizi hallettik. Evimize geldik. Şimdi aldıklarımı da size göstereceğim. Bir kısmı zaten keyfi yiyecekler. Bir kısmı işte Eğer olur da herhangi bir acil durum olursa evinizde bulunması gereken temel gıda maddeleri. Başında da söylemiştim hani neden böyle ya sizin orada ya şu an Türkiye'de veya yurt dışında başka yerlerde izleyenler için söylüyorum. Hani bir anda böyle saldırdı işte Almanya'da marketler işte talan edildi falan deniyordu. Öyle bir şey yok aslında arkadaşlar. Biz de gerçi bazı ürünlerin böyle tükeneceğini düşünmemiştik. Geçen hafta biz tatildeydik. O yüzden geldiğimizde her şeyi bulabileceğimizi düşünüyorduk ama tükenen ürünleri, insanların hücum ettiği ürünleri ben size söyleyeyim. Bunların başında un geliyor. Unla çünkü herhangi bir kriz durumunda birçok şey yapıp karnınızı doyurabilirsiniz. Komik ama tuvalet kağıdı yoktu geçen hafta. Tükenmişti, raflarda bulamıyorduk. Bunun haricinde başka bulunamayan makarnalar yok satmış. Makarna rafları da geçen hafta gerçekten boştu. Çok şaşırmıştık biz de. Ve hala bulunamayan dezenfektan var. Gerçekten o hala sorun ve maske sorun. İşin tuhaf tarafı hiçbir yerde maske bulamıyorsunuz ama sokakta bir tane maskeyle gezen insan da yok. Ona da çok şaşırıyorum ama anlam veremiyorum. Herhalde ne bileyim dursun diye <laughs> alıyorlar, saldırmışlar ve bulamıyorsunuz maskeleri. Ya dediğim gibi bunun dışında herhangi bir sorun yok. Bunu da neden tüketti insanlar? Almanya bundan yıllar önce, tam tarihini bilmiyorum. Yıllar önce deyip de çok da bakmış olmayayım ama Almanya bu tarz bir virüs salgını olduğunda insanların ne yapması gerektiği hakkında zaten herkese bilgisini, yetkili kurumlar olsun, işte vatandaşlar olsun, herkese zaten bunun bilgisini vermiş. İnsanlar da bilinçli oldukları için bu tarz gıda maddelerini evlerinde bulundurmak istiyorlar. Bu acil, ani bir durum olduğu için de direkt insanlar bunları almış. Ama dediğim gibi 2-3 gün bununla ilgili sıkıntı yaşandı. Şu an marketlere gittiğimizde her şey zaten var ki mümkün değil, aç kalmazsınız. Acil durumda neden bunları alıyorlar? Çünkü her an bir hafta olabilir, 2 hafta olabilir, 3 hafta olabilir. Marketler dahil her yer kapanabilir. Yani bu ihtimal olduğu için de insanlar evde stok yapma ihtiyacı duyuyorlar. Ama Almanya'da öyle büyütülecek bir durum yok. Şu ana kadar yanlış olmasın ama bildiğim kadarıyla Almanya genelinde 180 vaka falan zaten görülmüş. Bizim yaşadığımız şehir olan Hamburg'da 3 tane vaka görüldü ve hiçbir ölü sayısı şimdilik yok. Yani panik yapacak da bir şey yok. Zaten yani bu şeyin uzmanı değilim ama okuduğumuz haberlerden veya izlediğimiz haberlerden hepimiz öğrendik ki bu zaten belli bir yaşın üstündeki insanlara tehlike arz ediyor. Genç nüfusa çok fazla tehlike arz etmiyor. Çok konuştum. Neler aldık? Onlardan da bahsedeyim. Ne olur ne olmaz diye biz de 3 paket unumuzu aldık. İşte chicken wings'lerden aldık. Bunlar keyfi alınan şeyler. Birkaç paket makarna aldık. Süßkartoffel deniyor burada. Kırmızı tatlı bir patates kızartması bu. Bunu da Zülü çok seviyor.
Cipsimizi aldık. Ne olur ne olmaz. Yine <laughs> tuvalet kağıdımızı biz de aldık. Bunun dışında burada bilenler biliyordur, bilmeyenler için söyleyeyim. Normal damacana su sadece firmalar tüketiyor. O yüzden genelde mineral vasa var. İşte bunlar da klasik ve medium diye ayrılmış. Su tadında istiyorsanız tabii ki asitsizi de var bunun ama o da mineral vasa.
Badem suyu.
Biz normalde bunları soda niyetine tüketiyoruz. Onun haricinde şu görmüş olduğunuz Brita'yla çeşmeden suyumuzu tüketiyoruz. Şu ekmeklerden aldık. Bunlar fırına atıyorsunuz. 5-10 dakika içinde pişip sonrasında sofranıza koyabileceğiniz ekmekler. Yumurta aldık. Kahvemizi aldık. Kahvesiz kalmayalım. Kahve burada çok önemli. <laughs> Ben de vallahi tam şey oldum. Alman gibi oldum. Kahvesiz yapamıyorum. Mısırımızı aldık. Şu Yunan zeytini arkadaşlar. Şurada da görmüş olduğunuz gibi. Burada Türk ürünlerinden sonra en çok marketlere söyledim. Tüketilen şeylerden bir tanesi de marketlerde Yunan ürünleri. Daha çok Alman marketlerinde diyeyim. Bu neymiş? Bir paket pirinç almışız.
Basmati pirinci.
Aynen. Kahvaltı için sürmelik.
Ek labne.
Aynen.
Krema.
Krem peynir. Bir tane daha var. Ona benzer bir şey. Şurada bir tereyağımız var.
Tereyağı.
Ve avokado gerçekten Almanya'da çok tüketilen bir şey.
Avokado. Severiz.
Ve çok sağlıklı olduğu için biz de tüketiyoruz bol bol. Çileğimizi aldık. 1 kiloluk. Bunu da en çok ben tüketiyorum. Kaşar peynirimizi aldık. Kaşarsız kalmayalım diye. Şurada tavuk salamımız var. Burada beyaz peynirimiz var. Şurada da tuzlu bademimiz var. Ben bunu çok seviyorum. Türkiye'de de olduğunu düşünmüyorum.
Ben de.
Bu çok da farklı bir kavrulmuş badem ama ekstra tuzlu.
Kavrulmuş mu?
Ne bileyim yani biz de bunu geçen sene keşfettik.
Evet, çok lezzetli.
Keşfettiğimiz günden beri de tüketiyoruz. Yani şurada da fırın yağ sökücü var. Bu acil durumda bir işe yarar mı? Yaramaz. <laughs> İhtiyaçtan aldık. Onun haricinde başka herhalde gözden kaçırdığım bir şey yok.
Bence bu kadar.
Bunların hepsine de ne kadar verdik? 36 euro 76 cent vermişiz. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bazen Türkiye'deki fiyatlarla kıyaslıyorsunuz ama gelir görünmüyorsa bana güveneceksiniz.
Görünmüyor. <laughs> Pardon.
<laughs> Burada bunların bu alışverişin bize ucuz geliyor olma sebebi gelir gider dengesiyle alakalı. Bu TL'ye çevirince çok yüksek gibi gelebiliyor ama burada asgari ücretli bir insan bunlara aldığında gerçekten ona çok uygun geliyor. Siz TL'ye çevirdiğinizde size yüksek geliyor olabilir ama dediğim gibi yani sizin bunu kafanızda hesabını doğru yapıyor olabilmeniz için Türkiye'de asgari ücretle çalışan biri bu ürünleri 36 TL'ye alabilir mi? Onun hesabını yaparsanız çok daha doğru bir kıyaslama yapmış olursunuz. Bunun da bilgisini verdim. Yine çok konuştuk. O zaman oldu. <laughs> Bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz videoya birer like bırakmayı, kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı ve olumlu olumsuz tüm düşüncelerinizi de videonun altına bırakırsanız çok seviniriz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Tschüss.